Ahmet, bu konuda çok konuştuk ama e, seni bırakmak istemiyorum. Müsaadenle e, senin de ifade ettiğin, aslında bize önerdiğin o konuyu da aramıza alalım mı? Davet edelim müsaadenle. Beraber konuşalım hatta senin de soruların varsa.
Evet.
E, Sayın Profesör Doktor Naim e, Deniz e, Ayaz e, Beyefendi şu anda karşımızda. Hoş geldiniz diyelim öncelikle efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Gökhan Bey. İyi yayınlar.
Şimdi çok e, ağır
Hocam ben de buradan selamlar gönderiyorum.
Merhaba.
Şimdi çok ağır siyasi gündem var. Gerçekten tartışmaların sonu gelmiyor ama asıl dünyanın gündemine de dönecek olursak Covid on dokuz koronavirüsle ilgili.
Evet.
Bilim adamlarımızdan bu ara böyle yüzümüzü güldüren, yüzümüzü ağartan bilgiler geliyor.
Doğru.
Birkaç noktada değil mi?
Evet.
Ankara ve Malatya mı efendim? E, izole edildi virüs. E, bir...
Evet. Ankara'da ve Kayseri'de iki tane.
Kayseri'de, özür dilerim.
Evet.
Peki ne demek efendim izole etmek? Bize biraz açıklar mısınız rica etsem?
Şimdi şöyle, bugüne kadar e, ülkemizde yapılan testlerin tamamı real-time P C R veya antijen antikor testiyle yapılıyordu. Yani biz hastalardan etkeni izole etmiyorduk. Hastalarda etkenin varlığını gösteren, nükleik asidinin, R N A'sının varlığını gösteren bir test yapıyorduk. Hastalarda etkenin teşhis etmek için bu yeterli. Bu yeterliydi. Ancak ileri çalışmaların yapılması için yeterli değildi. Mesela bir antiviral ilaç çalışması yapmak isterseniz sadece real-time P C R'la tespit etmeniz yeterli değil. Elinizde, e, ülkemizde hastalık oluşturduğunu bildiğimiz, e, kovid on dokuz etkeninin olması gerekiyordu. Yani virüsün kendisinin olması gerekiyordu. İki üniversiteden, iki veteriner fakültesinden, e, bir, ikisi de Aykut Hoca, ikisi de çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz virolog hocalarımız ikisi de. İki, e, hocamız da kovid on dokuz etkeni olan SARS-CoV ikiyi izole ettiler. Yani şu anda ellerinde virüs var, e, canlı bir şekilde var. Bu neyi sağlayacak bize? Mesela antiviral, şu anda TÜBİTAK destekli Sanayi Bakanlığı'nın da, e, teşvikiyle, e, desteğiyle, e, TÜBİTAK destekli bir projede Aykut Hoca, Ankara Üniversitesi'nden virolog hocamız, e, bu hastalığa yönelik antiviral bir ilaç denemesi yapacak. Ve de bunu son derece üstün tekniklerle, rekombinant D N A teknolojisiyle üretecekler. Yani sentetik bir, e, antiviral üretmeye çalışacaklar. Yine, e, Pendik İstanbul'da, e, Tarım Bakanlığı'na bağlı Pendik Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'nde de bir aşı çalışmamız başlayacak. O da yine TÜBİTAK destekli olarak kabul edildi, e, onay aldı. Fakat, e, şu an tabii hazırlık aşamalarını yapıyorlar. Bir de aşı çalışması başlayacak. Bir diğer nokta mesela çok sıkça tartışılır.
Peki biraz gecikiyor muyuz efendim sizce bu konuda, yoksa bu çalışmaları yeterli bulur musunuz?
Şimdi bu bir başlangıç. Bugün aşı çalışması başlasa zaten bunların tamamlanma süresi yaklaşık en kısa zamanda bir yıl alır. Ee, bu noktada Aralık ayında çıkmış bir etkenle ilgili olarak, e, yeni yeni toparlanma sürecindeyiz diyebiliriz. Yani bu çalışmalar keşke daha önce başlasaydı, ancak tabii e, laboratuvar ortamında bir çalışmanın başlaması böyle hemen olmuyor. Ön, önceden malzemelerinin tedarik edilmesi, ortamın hazırlanması, çalışma kararının oluşturulması, ekibin oluşturulması vesaire. E, geç kalıyoruz diyemem. Bu noktada alınan her tedbir önemlidir. Çünkü şöyle bir projeksiyon çizebiliriz. Bakın bu çok önemli. Şu anda e, gerek sosyal e, mesafe kuralına uyarak, gerek e, altmış beş, altmış yaş üstü, altmış beş yaş üstü ve yine yirmi yaş altı kişileri evde tutarak e, çalışma hayatından pek çok kişiyi de uzak tutmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu çok fazla...
Peki hocam, bu ilaç ve aşılar, bölüyorum kusura bakmayın. Bu ilaç ve aşılar sıfırdan mı üretilecek yoksa daha önce üretilen belli aşı ve ilaçların etken maddelerinin üzerine yeni maddeler eklenerek var olan altyapı değerlendirilerek mi ilerleyecek? Yoksa o virüs izole edildikten sonra onu yok edecek yeni bir madde, etken madde mi bulunacak?
Yani Ahmet'in sorusuna bir ek yapmak istiyorum efendim. Yani bu iş biraz hızlanabilir mi? İlla on iki ay on sekiz ay arasında mı sürmek zorunda?
Aşı üretimi, aşı üretimi de antiviralin üretimi de çok zor değil. Bunlar birkaç hafta içerisinde, bir, bir iki ay içerisinde rahatlıkla tamamlanabilir. Fakat üretilen her madde, birincisi yeterli etkinliği gösterip göstermediğinin ortaya konması lazım. İkincisi de herhangi bir yan etki veya beklemediğiniz bir komplikasyonla karşılaşmamamız lazım. Dolayısıyla bu çalışmaların yapılması da çok önemli. Yani evet, etkeni ürettik, aşıyı ya da antivirali ürettik. Fakat bunların hem etkinliğinin denenmesi, doz ayarlamalarının yapılması, uygulama sıklıklarının belirlenmesi ve bir de en sonunda bunların yan etkilerinin olmaması için faz bir, faz iki, faz üç çalışmalarının tamamlanması gerekiyor. Bu zaman alan e, problem, e, zaman alan, süreç alan durum bundan ibaret. Yani aslında etkinliklerinin ve güvenilirliklerinin test edilmesi. Yoksa şu anda dünya
Bu faz faz tartışması ile ilgili olarak bir son dakika bilgisi geldi de efendim. Aslında ben biraz da oraya da sormak istiyordum. Japonya'dan bir firma, firma ismini vermenin anlamı var mı? Ama verilmiş Fujifilm değil mi efendim?
yok.
Ee, buradan bir açıklama var. Bir ilaç ismi zikrediliyor. İkinci faza geçildi.
Evet.
Bu iyi bir haber mi?
Evet. Pardon, son sözünüzü alamadım.
Ee, ikinci faza geçtiklerini açıklamışlar efendim ilaçla ilgili olarak.
Evet.
Bu kadar kısa süre içerisinde ikinci faza geçilebilir mi?
Bu
Bu bütün dünya için umutlandıran bir gelişme midir?
daha önce daha önce çalışılmış bir etken olabilir. Daha önce bilinen bir etkense şayet daha hızlı bir şekilde faz ikiye geçirebilir. Tabii bir de faz üçün yapılması gerekecek. Yani canlılar üzerinde de Hayvanların
elli kişi üzerinde denenmeye başlanacakmış efendim faz iki çalışmasında.
Evet, o şekilde denenmesinin de tamamlanması lazım. Bu tabii ki çok sevindirici bir haber. Fakat şunu e, önemli söylemek istiyorum. Burada bizi kurtaracak olan maalesef ilaç değil. Çünkü insanlar hastalandıktan sonra bu ilacı verme zamanı çok önemli olabiliyor ve de her ilaç verdiğiniz kişiyi kurtaramıyorsunuz. Şu anda da yirminin üzerinde e, kullanılan ilaç var aslında. Burada bizi kurtaracak olan aşı.
Evet. Hı hı.
Neden aşı diyorum? Mesela şu anda az önce tam başlamıştım, sosyal izolasyon karantina uygulamalarını yapıyoruz ve şu an e, sağlık sistemine e, fazla yük bindirmeden e, hastalığı kontrol altına alma çabası aslında bu.
Evet.
Yoksa bu etkenle karşılaşmadan, vücudumuz buna direnç görüş, göstermeden sürekli olarak buna açığız. Hatta şu anda şöyle senaryolar var. Aşı neden önemli, bunu an, daha rahat anlaşılması için söylüyorum.
Lütfen.
Şu, şu anda e, üretime devam etmeliyiz, okullar devam etmeli. Bunu bu dönem kısıtladık. Ne zamana kadar? Yaza kadar. Bu okullar ve iş hayatı yine Eylül'de aktif bir şekilde başlayacak. Üniversiteler açılacak, okullar açılacak. Ve o noktada eğer o zamana kadar aşı bulunmamış olursa o zaman da şöyle bir sorunla karşılaşacağız. Bu sefer hastalığa duyarlı bireyler yine sosyal yaşama katıldıkları zaman yeniden ve havaların da yeniden e, kış mevsimine girmemizle birlikte yeniden bir dalganın gelmesi söz konusu.
Bu ne demek? Duyarlı olanlar ne demek efendim?
Hastalığı şu anda hastalığı geçirmiş ve iyileşmiş olanlar hastalığa karşı direnç geliştiriyor. Fakat onun haricinde hastalığı geçirmemiş olanların tamamı hastalığa duyarlı. Bu virüs
Peki bugün geçirdim ben, iyileştim, dört ay beş ay geçti, Eylül ayı geldi. Ben hala bu hastalığı birilerine yayabilecek durumda olur muyum efendim?
hayır, yaymak değil. Siz yaymazsınız. Bu hastalığı geçirdikten
Tekrar geçirebilir mi hocam? Bu hastalığı geçirmiş, iyileşmiş ancak tekrar yakalanma riski var mı?
hastalığı geçirip iyileştikten on dört gün sonra hastalık etkeninin yayılmadığı öngörülüyor. Şu andaki vakalarda bu şekilde. Yani dolayısıyla siz gelecek üç dört ay sonra hastalığı yaymayacaksınız.
Peki ben virüsü nereden bulacağım, yayacağım tekrar Eylül ayında o zaman?
Virüs şu anda dünyada sirküle oluyor.
Hmm.
Mesela şöyle, her yer, herkeste var. Şu anda evde evde e, izolasyonda kalan kişiler, işte öğrenciler, üniversite öğrencileri, gençler tekrar Eylül ayında sokağa çıkmaya, okullarına gitmeye başladıkları zaman bu sefer onlar duyarlı birey olacaklar. Ve artık bu bir pandemi. Pandeminin esprisi şu, tüm dünyaya yayıldı.
Evet.
Hem kuzey yarımkürede var, hem güney yarımkürede var. Bir yarımküre kış mevsimini geçirirken diğer yarımküre yaz mevsimini yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla hastalık dünyada sürekli sirküle var. Aynen grip.
Yani Aşı bulununcaya kadar aslında ülkeler birbiriyle iletişimi sağlayamayacak benim sizin söylemlerinizden anladığım.
Aşı, aşı, aşı bulunana kadar şu anda yapmaya çalıştığımız şu, işin gerçeği şu. Toplumun yüzde altmışı, yüzde yetmişi bu etkeni geçirip bağışıklık kazanana kadar burada yapmaya çalışılan şu, e, sağlık sisteminin üzerine fazla yük bindirerek kayıp miktarının azaltılması, belli bir sayıda kontrol altına alınması.
Bu sürü bağışıklığı e, tanımlaması da biraz e, garip geliyor. İlk bakışta kelime bütünlemesi olarak sürü bağışıklığı deyince insan hani hangi sürüden <laughs> bahsediyorsun gibi bir duyguya kapılıyor ama çok tartışılan bir konu bilim dünyasında anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Türkiye'de yüzde altmış yetmişi hasta olursa aslında aşıya da gerek kalmayacak. Bu hastalıktan da kurtulmuş olacağız diye bir şey okuyorum. Bu doğru mu efendim? Nedir bunun içeriği?
Şimdi e, aşı da aynı şey, hastalığı geçirip iyileşmek de aynı şey. Sonuçta aşıda da etkenin zayıflatılmış halini veya infektif olmayan formunu veriyorsunuz. Vücutta önce erken faz antikorlar oluşuyor. Daha sonra iyileşme sonrasında geç faz antikorlar oluşuyor. Bu hafıza hafızaya bağlı olarak. E, ve o zaman bağışık oluyorsunuz. Hastalığı atlatırsanız da aynı şekilde, e, aşı olursanız da benzer şekilde. Yani ikisindeki mekanizma da birbirine çok yakın. E, bu nedenden dolayı sürü bağışıklığı şöyle bir ifade. Biz halk sağlığı uzmanları, ben de e, aynı zamanda bir halk sağlığı uzmanıyım. Halk sağlığı derslerine de giriyorum üniversitede. E, halk sağlığında sürü bağışıklığı ifadesi kullanılabilir. Tabii bu veteriner hekimlikte biraz daha sık kullanılır.
Hı hı.
İnsan hekimliğinde toplum bağışıklığı olarak da ifade edilebilir.
Hı hı.
E, sürü bağışıklığı şu açıdan önemli. Diyelim ki şu anda üç kişi yayın yapıyoruz. Siz bağışıksınız, ben etkeni taşıyorum. Etkeni getirdiğim zaman ortama, siz eğer bağışıksanız orada yayılma zincirini kırıyorsunuz.
Hmm. Bana bulaştıramadığınız için ben de gidip Ahmet'e bulaştıramıyorum.
Aynen o şekilde.
Yani yüzde otuz hiç bulaşmasa da bu işten kurtulabilecek mi? Öyle mi?
E, toplumun büyük bir bölümü, aktif kesimi bağışık olduğu takdirde e, bu iş sonlanacak. Bu da işin aynı zamanda hani sanki güzel kısmı gibi durmakla birlikte işin zor kısmı.
Hmm. Hmm. Evet. Çok fazla insanın hastalanıp iyileşmesini beklememiz değil mi?
Çünkü bu basit bakteriyel bir enfeksiyon.
Peki efendim, bu açıklanan rakamlar bazen kafa karışıklığına neden oluyor. Sadece otuz bin hastamız değil, bunu onla çarpın şeklinde düşünceler de var. Katılır mısınız?
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre, daha doğrusu Dünya Sağlık Örgütü'nün şöyle bir açıklaması var. Eğer ülkenizdeki test sayısı başlangıç aşamasında ve sonrasında toplumun büyük bir bölümünü kapsamıyorsa, o zaman tespit ettiğiniz sadece semptomlar üzerinden ve filyasyonla, yani çevresindekilere yaptığınız testlerle belirlediğiniz rakamı onla çarpın. Toplumdaki yaklaşık etkeni taşıyan enfekte birey sayısı bunun on katıdır deniliyor. Çünkü hastalık yüzde seksen E, şu anda toplumda hastalığı taşıyanların yüzde sekseni hastalığı ya çok hafif semptomlarla, basit burun akıntısı, hafif bir öksürük gibi ya da hiç semptom göstermeden geçiriyor. Bu nedenden dolayı aslında bizim tavsiyemiz şu yönde. Bu real-time P C R ile etkenin tespiti çok önemli fakat bu noktadan sonra real-time P C R'a toplum geneline yaygınlaştırmaktan ziyade toplumda antikor taraması yapmalıyız ve antikor tespit ettiğimiz,
Şu anda var mı efendim bu test? Ben de onu merak ediyorum açıkçası.
şu anda antikor testi var ancak e, bildiğim kadarıyla şu anda toplumda yapılmıyor. Sağlık çalışanları arasında daha çok bu hızlı test olarak da ifade edilen test var ya, e, daha çok o e, yapılıyor veya hastane yine
Hı hı, hı. Öyle mi? Yani laboratuvarda kan tahliliyle mi bakılır antikora?
Burada e, kan tahliliyle evet antikor bakılır. Kan tahlili ve bunun çok hızlı kitleri var. Birkaç dakika içerisinde sonuçlanan kitleri var. Antikor bakılarak, antikor varlığı tespit edilerek bu kişilerin artık çalışma hayatına, sosyal hayata da bir şekilde geri
Dönebilmesi sağlanacak. Yani antikor tespit edilmiş durumda, Türkiye'de de mevcut ve şu anda hastanelerimiz hasta değil misiniz'i ölçebilecek durumda. Yani geçirdiniz mi, bunu atlattınız mı fark etmediğini?
Evet, evet. İmmünoglobulin G miktar, immünoglobulin G varlığını tespit ederek, bu etkene yönelik olan immünoglobulin G varlığını, antikoru yani tespit ederek siz artık bu hastalığa dirençlisiniz ve çalışabilirsiniz. Bu çok önemli.
Peki devlet özele de laboratuvarlara ya da özel hastanelere bu yetkiyi verdi mi? Yapabiliyorlar mı acaba diğerleri de, yoksa sadece devlet mi yapabiliyor bu işi?
Yok, bu e, şu anda ücretli olarak bildiğim kadarıyla bu testlerin yapılması e, kısıtlandı.
Hmm.
E, siz e, herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurduğunuz takdirde bununla ilgili protokoller var. Testlerin kime yapılacağı belli. Yani siz kendiniz bende herhangi bir semptom yok diye gittiğiniz zaman hastaneye muhtemelen size test yapılmayacaktır.
Peki. Ee, varsa evet.
Hocam bu immün plaza yöntemiyle, pardon yine araya girdim. Bu immün plaza yöntemi de biliyorsunuz iyileşen hastaların kanından alınan o plazmayla yeni bir tedavi süreci geliştiriliyor hocam.
Evet.
Bu aşı ve ilaçtan bağımsız bir şey mi yoksa bunlar iç içe geçmiş unsurlar mı?
Aslında plazma şöyle, iyileşmiş kişilerde az önce bahsettiğimiz bu immünoglobulin G miktarı oluş, immünoglobulin G oluşmuş oluyor. Bunun miktarı yüksek oluyor ee, ve dolayısıyla vücudumuzun şöyle bir savunma sistemi var. Virüs vücuda girdiği zaman önce makrofajlar saldırıyorlar virüse. Eğer makrofajların virüsleri e, içerisine alıp öldürebileceği kadar az sayıda virüs girmişse makrofajlar yeterli oluyor. Eğer virüs giren virüs sayısı çoksa makrofajlar yeterli olmuyor. Bu noktada immünglobulinlerin oluşması, yani bu antikorların oluşması gerekiyor. Eğer e, bağışıklık sistemimiz kuvvetliyse. Biz plazma uygulamasıyla neyi sağlıyoruz?
Zaten hali hazırda oluşmuş bu antikorları hasta kişiye verdiğiniz zaman bunlar hemen gidip bu antikorlar virüse bağlanıyor ve virüse bağlandığı zaman makrofajların, hasta kişideki vücudundaki kanındaki makrofajların bu virüsle savaşması, onu tanıması çok daha hızlı meydana geliyor ve hasta kişinin hastalığı yenmesi kolaylaşıyor.
Vaktimiz çok kısa. Çok kısa bir cevap rica ediyorum efendim. E, tünelin ucundaki ışık deyip duruyoruz. E, sizce ne zaman göreceğiz bu ışığı? Bir tarih vermek mümkün mü?
Şöyle, e, tarih vermek şöyle, e, bu hastalığı aynen gripte olduğu gibi, e, İspanyol gribinden bahsederler ya, Birinci Dünya Savaşı'ndan beri, bakın o zamandan beri ülkeden, dünyadan, e, yeryüzünden gitmedi.
Evet.
Ama belli bir düzeyde kontrol altına aldık ve sosyal yaşamımızı çok fazla etkilemiyor, devam ettirebiliyoruz.
Devam ettirebiliyoruz.
Burada da durumun böyle olacağını tahmin ediyorum. Ancak bunun için e, bu dönemi atlatacağız. Yaz geçecek, önümüzdeki kış başlayacak. Eğer o döneme aşıyı bulmuşsak, yani yaklaşık beş yüz günlük bir projeksiyon çiziliyor bu konuda.
Anladım. Aşısız olmayacak anladığım kadarıyla.
Gökhan, süremiz var mı bilmiyorum da seyircilerimizden gelen bir soru var. Dikkatlerini çekmiş.
Lütfen hızlıca ama.
Bu e, virüsü izole eden iki hocamız da e, veteriner hekim. Acaba bu hastalığın e, hayvanlardan insanlara geçtiği için veteriner hekimler daha mı bu konuya hakim ya daha mı avantajlı şeklinde bir soru var hocam.
Evet. Şöyle doğrudur. Ee, mesela bu konuda vete, e, ülkemizdeki veteriner hekimler daha önce de hayvanlarda görülen koronavirüs hastalıklarından koronavirüsünü izole etmiş durumdalar. Dolayısıyla izolasyon prosedürlerine hakimler. Ve bir de şöyle bir şey söylemek isterim. Ee, gerçekten veteriner hekimlikte viroloji, enfeksiyöz hastalıklar, mikrobiyoloji, gıda hijyeni, gıda mikrobiyolojisi gibi laboratuvarların altyapısı çok iyi durumda. Yine Tarım Bakanlığı'na bağlı enstitülerimizin bu laboratuvarlarının altyapısı ve teknik personeli çok iyi durumda. Ee, burada gerçekten yetkinler zaten e, bu şekilde bir kapasite paylaşımı da teklif edildi. Zaman zaman gündeme geliyor biliyorsunuz. Hem real-time P C R cihazlarının kullanımı, hem antiviral üretimi, hem aşı üretimi noktasında da bir kapasite paylaşımı var. Üretilecek olursa zaten aşı da e, Tarım Bakanlığı'na bağlı Pendik Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'nde üretilecek. Çalışma orada başlayacak.
E, hocamıza çok sorumuz var ama süremiz doldu. E, hocama e, şimdiden e, notumuzu alalım. Onun da müsait olduğu bir gün bir kez daha konuk edelim. Bu sorularımızı tekrar soralım müsaadenizle. İkinize de çok teşekkür ediyorum efendim.
Memnuniyet.
Yayınımıza katkılarınız için. Ahmet, e, seninle yarın tekrar görüşeceğiz zaten.
Ben teşekkür
Evet efendim.